Vallahi şuralarda bir şey gördüm ama bir bakalım. Evet, tahmin ettiğim gibi bir yılan. Allah Allah. Bu havada ne işin var senin? Allah, şuraya bak ya. Ne kadar güzel gerildi. Hayret. Ne yapıyorsun sen burada? He? Evet, müthiş bir şey. Gel. Gerildi. Dur bakalım kuyruğundan yakalayayım ben seni de. Ne oldu? He? Gel, bir şey yapmayacağım sana, gel. Evet arkadaşlar. Gerildi. Evet. Şu anda atağa geçiyor. Dillerini çıkarıyor. Kendini savunuyor. Ne oldu? He? Ne oldu? Evet, şu anda kuyruğundan yakaladım. Tıslıyor. Gel bakalım. Seni şöyle meydana çıkaralım. Evet, bu bir sanki engerek yılanına benziyor. Hadi yürü. Yürü bakayım. Tamam tamam yürü. Gördüğünüz gibi. Hadi bıraktım. Bıraktım bakalım hadi. Evet. Şu anda gergin.
Evet, gel bakalım. Evet arkadaşlar. Bugün otuz on bir iki bin yirmi üç. Yani bu hayvanın böyle buralarda dolaşması inanılır gibi değil. Buz gibi de soğuk. Ne haber? Evet, bu bir engerek yılanı. Bildiğim kadarıyla. Müthiş. Aferin sana. Sıkıyor. Şu an parmaklarımı sıkıyor. Evet. Hadi bakalım, seni tekrar bırakacağız. Tekrar doğasına bırakıyorum. Gel bakalım. Hadi bakalım. Yürü. Evet, böylece doğasına gidecek. Çünkü bunların da yaşama hakkı var. Bazı zararlı yeraltı hayvanlarını bunlar yiyorlar. Çoğalmasını engelliyorlar. Özellikle sıçanlar.